Bir harita çizdiler. Fırat'tan Nil'e kadar uzanıyordu. Adına Arz-ı Mev'ûd dediler. Yani vaat edilmiş topraklar. Ama bu vaat sadece bir inanç değil, bir işgal planıydı. Peki nereyi kapsıyordu bu topraklar? Gazze, Kudüs, Lübnan, Suriye, Ürdün, Irak'ın büyük kısmı ve hatta Türkiye'nin güneydoğusu. Tevrat'a dayandırılan bu harita bugün Siyonist ideolojinin temel taşıdır. Ve bu harita için milyonlarca Müslüman kanı dökülmüştür. Irak neden işgal edildi? Kitle imha silahı yalanıydı. Asıl hedef Arz-ı Mev'ud içindeki toprakları zayıflatmaktı. Aynı planla Suriye karıştı. Lübnan istikrarsızlaştırıldı. Filistin ise yıllardır haritadan silinmek isteniyor. Peki bu planın hedefi sadece toprak mı? Hayır. İslam Birliği dağıtılsın, hilafet bir daha dirilmesin, Kudüs sahipsiz kalsın istiyorlar. Çünkü biliyorlar ki bu topraklar birleşirse İsrail haritadan silinir. Arz-ı Mev'ud bir harita değil, İslam coğrafyasına kurulmuş bir tuzaktır. Ve bu tuzağı bozacak olan Müslümanların yeniden dirilişidir. Uyan Müslüman, Kudüs düştüğünde sadece bir şehir değil, ümmetin onuru düşer.